Dünya lideri Erdoğan. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan için gündemde olan dünya lideri ifadesini siz nasıl yorumluyorsunuz? Buyurun yorumlarda buluşalım. Bana gelince ben nasıl düşünüyorum? Sayın Cumhurbaşkanı'nın yirmi iki yıllık iktidar süresi gerçekten bir siyasi başarının eseri olduğu açık ve net. Yok ama öyle yaptı böyle yaptı arkadaşlar, objektif bir şekilde yorumlamak gerekirse bu durum gerçekten bir siyasi başarıdır. Videonun burasında çekip gitmeyin ve korkmayın çünkü bu video Erdoğan övme videosu değil. Öncelikle Erdoğan'ın ufak da olsa bir siyasi hayatına göz atmakta fayda var. E sonuçta o bir dünya lideri diye anılıyor. Erdoğan, Necmettin Erbakan'ın Türk siyasal hayatına sunmuş olduğu milli görüş ideolojisine bağlı olarak siyasete bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Milli Selamet Partisi'nden Beyoğlu Gençlik Kolları Başkanlığı göreviyle girmiştir. İlerleyen yıllarda il başkanlığına ve milletvekilliğine adaylığını koyan Erdoğan'ın bir yıldız misali patlama dönemi İstanbul Belediye Başkanlığı döneminde oluyor. O zamanların İstanbul'unun görüntülerini birçoğunuz görmüştür. Yollarda trafik sorunu, gecekondu sorunu, içme suyu ve çöp toplama yolsuzluk gibi daha neler neler. Erdoğan gerçekten İstanbul Belediye Başkanlığı döneminde çok büyük bir başarı göstererek Türkiye genelinde ismini duyurabilmişti. E tabi sadece belediye başkanlığı ile değil, Siirt'te okumuş olduğu şiirden dolayı hapiste yatması onu yine halka tanıttırabilmişti. Anadolu insanının yıllardan beri beklediği eski başbakan Necmettin Erbakan'dan sonra İslamcı bir lider ya da öyle görünen, işte o liderin okuduğu şiir.
Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker.
Gelelim dünya liderliğine. Erdoğan gerçekten dış siyaset konusunda diğer liderlere nazaran duruşunu korumaya çalışan bir insan. Zaten bu dünya liderleri ifadesi de en son atmış olduğumuz şu an kartlar kısmında çıkan short videosunda ifadenin nasıl çıktığını anlatmıştık. Duruşunu korumaya çalışıyor dedik. Örneğin Bülent Ecevit'in Amerika'da bir pozu vardı. Bu gerçekten yıllardan beri Erdoğan'ın duruşuyla çok kıyaslanır. Ama cidden bakıldığı zaman hangisini tercih ederiz? Elbette ki Erdoğan'ın duruşunu. Yavaş yavaş toparlamak gerekirse Erdoğan dış siyaset konusunda duruşu olan bir lider ama bir dünya lideri demek için gerçekten göz nizam gerekiyor. Yıllar önce Suriye'de Rusya ile bir kriz yaşanmıştı hatırlarsanız. Yaşanan krizde birçok şehit vermiştik. Bu durumun karşısında Erdoğan ne yapabildi? Tabii ki diplomasi. Sonra gelelim iki bin on dokuza. Yine diğer videolarda örneğini vermiş olduğumuz Trump'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a göndermiş olduğu bir mektup vardı. O mektupta sert adam olma, salak olma Erdoğan dediğini hala hatırlıyoruz. Bakın arkadaşlar, tarih o kadar da uzak değil. Bundan altı yıl önce gönderdi o mektubu. Sonra gelelim en son Erdoğan'ın Amerika'ya yapmış olduğu ziyarette bir koltuk tutma meselesi vardı. Orada bir sandalye çekilme meselesi büyüklük ifadesi olmuyor. O kadar ticarete tabii ki onu yapacaktı yani diye sadece Erdoğan'a da yapmıyor. Diğer liderlere de yapıyor bunu. Tabii duruma sadece olumsuz taraflardan bakmak çok da doğru olmayacak. Bundan iki hafta önce başlanan Gazze ile ilgili konseyde Müslüman liderler arasında Trump'ın yanına Erdoğan oturmuştu. Ve en yakın zamanlardaki mesele yine Gazze ile ilgili Mısır'da toplanacak olan liderler arasında Netanyahu'nun da Katılacağını öğrenen Erdoğan son anda uçağını Mısır'a indirtmedi ve Netanyahu'nun katılmaması üzerine Mısır'a inmiş bulundu. Gerçekten bu durumdan da yola çıkarak söyleyebileceğimiz bir şey var. Dünyadan azı geçen bir adam. Ama bir dünya lideri mi yoksa sadece Orta Doğu'da bir lider mi? Anlattıklarım çerçevesinde siz de kendi yorumlarınızı aşağıdan belirtmeyi ve bu gibi videoların devamı için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.